Emniyet ve MİT'in savunma sanayi sektöründeki casusluk girişimine yönelik operasyonu gözleri yeniden Türkiye'nin bu alandaki başarılarına çevirdi. Çalışmalar ve başarılar arttıkça yerli ve milli savunma sanayi casusların hedefi haline geldi. Türkiye son yıllarda büyük bir atılım gerçekleştirdi. Savunma sanayinin hemen her alanında büyük yatırımlar, dünyaya meydan okuyan ürünler ortaya çıktı. Türkiye bu ürünleri sadece fuarlarda, tatbikatlarda değil, gerçek savaş ortamında da kullandı ve elde ettiği başarı ile dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Bu noktaya gelinmesinde her fırsat ve bahanede uygulanan açık ve üstü kapalı ambargolar büyük rol oynadı. Türkiye bu engelleme ve tehditleri bertaraf etmek için deyim yerindeyse kendi göbeğini kendisi kesmeyi tercih etti. Dünyada en çok dikkat çeken proje, kendisini üç farklı gerçek savaş alanında ispatlayan ve kullanan diğer ülkelerden de büyük övgü alan Türk SİHA'ları oldu. Ancak bu ürün Türk savunma sanayinde buzdağının herkesce görünen sadece küçük bir kısmı. Hafif ve ağır silahlardan gemilere, füzelerden uzay çalışmalarına, kritik parçalardan en sofistike ve geleceğin savaşlarında belirleyici olacak teknolojik silahlara kadar her alanda önemli çalışmalar yürütülmeye devam ediliyor. Dünya savunma sanayi de hem bu silahlarla ilgili bilgi alma hem de bu ürünlere gerekli bazı parçalar için tedarikçi olma yarışında. Bu durum Türkiye'nin iki farklı casusluğun radarına girmesine neden oluyor. Teknoloji casusluğu ve ticari casusluk. Türkiye daha önce Milli Piyade Tüfeği M P T yetmiş altının planlarının yurt dışına satılması olayına şahit olmuştu. Bu kez de hali hazırda devam eden projelerin parça ihtiyacını öğrenmeye çalışan bir casusluk şebekesi yakalandı. Hedef ise gerekli ürünleri öğrenip yurt dışındaki kuruluşlar adına lobi yapıp parçaların yurt dışından temin edilmesini sağlamak. Yurt dışından parça temini daha önce pek çok kez sıkıntıya neden oldu. Bunlardan ilki bu parçaların satın alınmasının yurt içinde üretilmesinin engellenmesi. Bunun binlerce örneğini yıllar içinde görmek mümkün. Bu durumda her anlamda bağımlı hale gelmek ya da getirilmek ilk hedef. Örneğin başka bir ülkeden optik kamera ithal eden Türkiye, bu kameraların takılı olduğu platformu kullandığı sürece o ülkeden hizmet satın almak zorunda bırakılıyor. CAATSA yaptırımları tartışmasında en çok konuşulan konulardan biri F on altı parçaları olmuştu. Uçakların uçması için gerekli hayati parçalara bir ambargo uygulanması demek çok önemli ve hayati bir gücün kullanılamaması anlamına geleceğinden endişeye neden olmuştu.
Bir diğeri ise üstü açık ya da kapalı uygulanan ambargolar. Savunma sanayi barış döneminde bu parçaları temin edebilirken savaş ya da çatışma noktasında ambargolara maruz kalabiliyor. En yakın örneği Suriye'nin kuzeyine düzenlenen harekatlarda yaşandı. Türkiye'nin harekat başlattığı duyulur duyulmaz Kanada'dan Almanya'ya, A B D'den Fransa'ya kadar birçok ülke savunma sanayi alanında Ankara'ya herhangi bir satış gerçekleştirmeyeceklerini bildirerek aslında net bir şekilde ambargo kararı aldıklarını gösterdi. Azerbaycan Dağlık Karabağ operasyonunda Bayraktar T B iki SİHA'larını kullanınca Ermenistan yanında tavır takınan Kanada optik ürün satımını durdurmuştu. Benzer bir adım da Avusturya motor firması Rotax'tan gelmişti. Libya ve Doğu Akdeniz konusunda da Türkiye'nin ağırlığını koydukça Batı'dan benzer çıkışlar duyuldu. Yunanistan Avrupa Birliği ülkelerinden Türkiye'ye ambargo uygulamalarını talep etti. Savunma sanayinde bu tür hizmet ve ürün alımlarının on, yirmi hatta otuz yıla kadar çıktığı biliniyor. Ankara'da engellenen casusluk faaliyeti bunun da önüne geçti. Eğer MİT'in koordinesinde bu operasyon olmasa kimi kritik projelerin hangi parçalara ihtiyaç duyduğu, bu ürünü kullanacak kurumun neler istediği, proje için ayrılan bütçenin ne kadar olduğu gibi kritik bilgiler yabancı bir şirketin eline geçmiş olacaktı. Bilgilerin başka bir şirkete geçmesi, günü geldiğinde o şirketin Türkiye'ye ihtiyaç duyduğu sistemle ilgili bizde de tam ihtiyacınız olan ürün var, size satabiliriz demesini beraberinde getirmekle kalmıyor, gelecekte o şirketin kurulu olduğu ülkeye ambargo uygularım kozunu da veriyor. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.